Antalya'mızın çok özel ve güzel ilçelerinden birisi Manavgat'tayız. on dokuz Mayıs Atayı Anma ve Gençlik Spor Bayramı öncelikle kutlu olsun. Ben tam yüz dört yıl önce e, bağımsızlığımızın, özgürlüğümüzün meşalesinin yakıldığı, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı, atamızın Samsun'a çıkışı itibariyle bugünlere gelmemize vesile olduğu için başta Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman gazilerimizi, tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum.
İmran Vardi, Antalya.
Manavgat'ta işte onuncusunu düzenleyen Şükrü Sözen kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Biz onuncusunu düzenliyoruz Yağlı Pehlivan Güreşleri'nin. Çok keyifli bir aktivite oluyor. Muhittin Başkanım e, sağ olsun, yoğun temposunu biliyorum. O yoğun temposuna rağmen geldi. Manavgat Yağlı Pehlivan Güreşleri'ni onurlandırdı, güç verdi.
Belediye bünyesinde iki yüz elli sporcuya paça bağlatan, kısmet giydiren, bu er meydanlarında kol bağlamasını sağlayan yağlı güreşin deyim yerindeyse manevi babası. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek er meydanımızda.
Güzel bir güreş oluyor. Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Milli sporumuz e, yaşatılması lazım.
Ben kendim de eski güreşçiyim zaten. Eskisinden daha güzel güreşler devam ediyor yani.
Bizler yirmi dokuz yıllık siyasi hayatımda siyasetle sporu hep ayrı tutmuşumdur. Her yeri Millet İttifakı'nın belediye başkanı gibi görerek Antalya merkez dahil olmak üzere bugüne kadar güreşlere destek olduk. Atasporu Antalya Büyükşehir Belediyesi iki yüz elli paça bağlayan sporcusuyla, güreşçisiyle Türkiye'de birinci sıradadır. Genelde de e, biliyorsunuz sağ olsunlar altın kemer her defasında Antalya'mıza gelir. Bu anlamda emeği geçen, destek olan, güreş ağaları dahil tüm kurum kuruluşlara, belediye başkanı arkadaşlarıma, güreş severlerimize çok teşekkür ediyorum. Manavgat'ta bizi yalnız bırakmayan hem seçimde hem geçimde hem sporda sevgili Manavgatlara, Antalyalı hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzde de bir seçim var. Yine demokrasi kazanacak. Yine gençlerimizle beraber herkes gidip demokrasi anlayış içerisinde oylarını da kullanacaklar. İnşallah katılım ülke adına daha da iyi olacak. Her şey çok güzel olacak inşallah.
Antalya için çalışıyoruz.